Yeni sorular mı hazırladınız doktor hanım bana?
Hayır Feride anne.
Anne mi?
Siz hayatımda tanıdığım en aklı başında, yüreğinde iyilikten, insanlıktan, sevgiden başka bir şey olmayan en nadide insansınız. Akıl sağlığından şüphelenecek birileri varsa o da sizin kıymetinizi bilmeyenlerdir. Aile olmanızın değerini bilmeyen gelininiz, buna izin veren torunlarınız, yakınlarınızdır.
Beni çok şaşırttınız. Madem böyle düşünüyorsanız neden imza atmadınız?
Bu anı yaşamak için atmadım. Bu koca yürekli kadının elini öpmek için.
Ben bu kadar güzel lafı hak edecek ne yaptım bilemiyorum doğrusu.
Ne mi yaptınız? Bana, bize annelik yaptınız. Ötesi var mı?
Annelik mi? Sen kimsin kızım?
Ben sekiz yaşındayken babam trafik kazası geçirdi. Çalışamaz oldu. Annem gündelik işlere gitmeye başladı. Üç kardeştik. Hepimiz okuma heveslisiydik ama annemin gücü yetmedi. Bırakın kitap almayı. Çoğu zaman eve ekmek bile getiremez. Sonra Feride anne çıktı. Annem dedi, hayırsever bir kadın sana burs vermek istiyor. O öyle dedi ya. İşte o gün benim için hayatımın en mutlu günüydü. Sonra annem bursu almış. Elinde bir torba kitap, kalem. Anne dedim, bu teyze kim? Teyze değil kızım dedi. Teyze değil. Benden sonra bil ki o senin annen.
Yoksa sen...
Evet. Ben sizin okuttuğunuz, iş, ekmek verdiniz, yeniden hayata döndürdüğünüz o kızlardan biriyim.
Kızım, beni çok mutlu ettin. Bir anne bu kadar gururlanabilir ancak.
Biliyor musunuz? Biz o kızlarla hep sizin hayalinizi kurardık. Ama siz kendinizi çok sakladınız. Çok. Siz bizim en güzel masal kahramanımızsınız. Şimdi buradayım. Kurduğum en güzel hayalden bile güzel. Ben sizin hakkınızı nasıl ödeyeceğim?
Sana da, diğer kızlarıma da bütün hakkım helal olsun. Şu anda dünyada benden mutlu bir anne yok.